Hizar, sen ağlay mısın yoksa?
He ana, ağlıyorum.
De bakalım koca Hizar, kim yıktı seni?
Bıktım ana, bıktım. Çektiğim acılar, bıktım.
Çektiğin acılar yaşından büyüktür.
Ana. Canım yanıyor.
Neresi yanıyor?
İçim yanıyor.
İlyas'ım, anan kurban olsun sana. Alpaslan, üzerine çok gitme. Babasız büyümüştür. Hizar'ımı vurmuşlar. Elleri kırılsın inşallah. Öyle diyorum ba. İlyas'ıma mı bir şey oldu?
Bir şey söylemek için henüz erken.
Bu dünyadaki en büyük acı evlat acısıdır. Ben musalla taşında evladımı da torunumu da görmüşüm. Öyle diyorum ba. Uşaklarımın durumu neymiş?
İlyas'ı aldılar ana. İlyas ölmesin diye kaybetmeyi seçebilirim.
Böyle vakitlerde güçlü duracaksın. Dimdik olacaksın ki hiçbir zaman kaybeden olmayasın.
Ana, sen ölme.
Siz isteysiniz ki ben hiç ölmeyeyim.
Bütün evlatların ölse de sen ölme ki ana görsünler.
Anne!
Baba. Babaannem. Nefes aldığımıza bakma. Bizi öldürdüler bizi.
Ah be anam be. Ben şimdi sensiz ne yaparım? İşte şimdi öksüz kaldık.